Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz algoritma öğreniyorum. Bugünkü dersimizde algoritma nedir ve kendi yapmış olduğum örneklerden bahsedeceğiz. Algoritma nedir önce? Algoritma bir sorunu, problemi çözmek veya belirli bir amaca ulaşmak için gerekli olan sıralı mantıksal adımların tümüne algoritma nedir denir. Peki bu ne demek? Bir sorunumuz var ve problemi çözmek istiyoruz. Belli bir amaca ulaşmak istiyoruz. Gerekli olan sıralı ve mantıksal adımların tümüne algoritma denir. Mesela sabah kalktığımızdan akşam yattığımıza kadar yapmış olduğumuz sıralı işlemlerin hepsine mantıksal adımların tümüne algoritma deniyor. Mesela bunlar nelerdir? Bunlar kişiden kişiye değişen bir algoritmadır. Mesela benim için okul zamanında şöyle diyebilirim algoritma basamaklarımı. Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, okul için hazırlandım, okuldan çıktım, durağa gittim, otobüse bindim, okula gittim, okuldan çıktım, eve geldim, yemeğimi yedim, uyudum. Bu kişiden kişiye değişebilir. Ama benim için bir problemi çözmek ve belirli bir amaca ulaşmak için gerekli olan sıralı mantıksal adımdır. Yani bu bir algoritmadır. Ya da bir problemin çözümündeki adımların tümüne denir. Mesela bir problem ne olabilir? Bir insanın, bir kişinin trafikte karşıdan karşıya geçmesi. Ne yapacak? Bu bir problem midir? Problemdir. Peki çözümündeki adımlar ne? Bunlar mesela önce sola bak, sonra sağa bak, yine sonra sola bak, sonra geç, yolu yarıladık diyelim. Sonra yine sola bak, sonra sağa bak, yine sola bak, geç. Bu bir problemin adımları mıdır? Çözümündeki adımları mıdır? Adımlarıdır. O zaman bu nedir? Bu bir algoritmadır. Devam edelim. Algoritmamızın temel kuralı başlayla başlaması ve bitirle bitirmesi gerekmektedir. Başlayla başlaması ve bitirle bitirmesi gerekmektedir dedik. Yani en başı budur. Başlayla başlıyor, bitirle bitiriyor. Arasındaki basamaklar algoritmamızı oluşturmamızı sağlıyor. Şimdi etkinlik 1. Yani yaşamımızdan bir örnek. Bunu kendi bulduğum bir örnek bu. Kendi yazdığım.
Ahmet 5. sınıfa gitmektedir. 6 kişilik bir ailede yaşamaktadır. Ahmet ablası, annesi, babası, babaannesi ve dedesi ile birlikte yaşamaktadır. Ahmet'in ablası ve annesi akşam yemeği için pide yapacaklardır. Ahmet de pide yapmak istemektedir. Ahmet'in annesine, ablasına yardım etmek ve kendi pidesini kendi yapmak istiyordur. Ablası Ahmet'in bu isteğinin daha önce de olduğunu gördüğü için annesine yapması gerektiğini söylemektedir. Malzemeler, pide için malzemeler, hamuru için margarin, yaş maya, tuz, şeker, ılık su, alabildiğince un. İç malzemeleri kıyma, soğan, kabukları soyulmuş domates, maydanoz, pul biber, baharatlar. Üç farklı şekilde pide yapacağı için birincisi kıymalı, ikincisi kaşar peynirli, üçüncüsü de rendelenmiş patatesli. Bakalım Ahmet'in becerileri neler? Bir insanın algoritmadaki becerileri çok önemli. Belli bir nesneyi tutabilir, elektrikli ev aletlerini kullanabilir, fırın çalıştırabilir, pide şeklinde hamur açabilir. Yani bir insanın becerileri o algoritmanın çözüm basamaklarını oluşturmaktadır. Şimdi bu karmaşık verilmiş adımlardan Ahmet kendine 3 farklı şekilde pide yapacaktır. Bunları bakalım. Seviye 1. Başla. Soğan, domates, maydanoz ince ince doğra. Kıymaları, baharatları ve tüm iç malzemeleri karıştır. Hamur için su, maya, şekeri karıştır. Ne yapmış? Önce iç malzemelerini hazırlamış. Sonra domates doğramış, maydanoz doğramış. Sonra kıyma ile baharatlar bunları hazırlamış. İç malzemesi hazır. Sonra hamurunu yapmış. Sonra hamurunu açmış. Sonrasında iç malzemesini dökmüş. Hamuru bastırmış. Hamur şeklini almış. Sonra fırını açmış. Daha sonra oluşturduğu pideleri yağlı kağıda dizmiş. Fırına koymuş. Pişince çıkarmış. Tereyağı sürmüş. Peki ikinci seviyede ne yapmış? Yani farklı bir adım mı sergilemiş yoksa aynı şekilde önce iç malzemesini hazırlayıp sonra hamurunu yapmış. Bakıyoruz. Seviye 2'de kaşarlı pide yapmış. Ama nasıl yapmış? Yine iç malzemesini hazırlamış. Sonra hamurunu hazırlamış ama fırınını daha önce açmış. Fırınım sıcak olsun istemiş. Sonra hamurunuzu unlanma işlemini ayırmış.
Sonra pide şeklini aldırmış, pideleri yağlı kağıda dizmiş, pideleri fırına koymuş ve üzerine kızarana kadar pişirmiş, çıkarmış, yağlamış, daha sonra bitirmiş. Peki üçüncü seviyede ne yapmış? Bakıyoruz. Üçüncü seviyede önce hamurunu yapmış. Hamurun hazır olsun demiş. Önce hamurunu hazırlamış. Sonra soğanı, domatesi, maydanozu doğramış. Daha sonra iç malzemelerini hazırlamış. Sonra da hamuru açmış, pide şekline getirmiş, pideyi dökmüş. Fark ettiyseniz fırını en son açmış. Sonra pideleri fırına koymuş. Pidelerini çıktıktan sonra tereyağı sürmüş. Yani burada anlamamız gereken, burada bizim belli bir problemimiz var mı? Var. Pide yapmak. Bunlar neler? Kıymalı, peynirli, kaşarlı. Bunlar ne? Seviyeler. Birinci seviye mesela kıymalı pide yapmayı öğreniyor. Önce asıl amacımız Ahmet'in hamurunu yapması. Hamurunu yaptı mı? Yaptı. Daha sonra bunlar çeşitleniyor. Bunlar neler? Kıymalı pide, peynirli pide, ondan sonra patatesli pide, ıspanaklı pide. Yani önce hamurunu yapmasını öğreniyor, sonra özellik çeşitleri geliyor. Burada anlamamız gereken buydu. Belli bir problemi çözme basamakları oluşturmuş kendine göre. Bunlar da bir algoritmayı oluşturmuş. Peki etkinlik 2'ye bakıyoruz. Burada da bir Yaren var. Talihsiz Yaren. Telefonu bozuluyor. Hem de bu zamanda. Yani evden çıkma yasağı o var. Yaren internetten sipariş vereceklerini söylüyor. Yaren'in babası internetten sipariş verelim sana telefon diyor. Ama öncesinde sen diyor istediğin telefonun özelliklerini, markasından ve modelini belirle diyor. Firmayı belirle diyor. Sonra sana diyor bir telefon sipariş verelim. Yaren de ne yapıyor? Kendine kendi problemin çözüm yollarını buluyor. Bunlar neler? Burada karışık verilmiş. Şimdi Yaren'in basamaklarına bakıyoruz. Seviye 1. Önce Yaren başlayla başlamış. Algoritmamızın temeli başla. Sonra telefonun özelliklerini belirlemiş. Ben telefonda şu özellikler olmazsa alt basamağa geçmek istemiyorum. Önce benim şu özelliklerim olsun demiş. Sonra markayı belirlemiş. Markamda şu olacak demiş. Sonra firmayı belirlemiş. Tamam, bu üçü oluyorsa siparişi verelim demiş. Ödemeyi yapmışlar, bitirmişler. Peki bu çözümün tek algoritması bu mudur? Değildir. Çözüm basamakları değişebilir. Bunlar kişiden kişiye, firmadan mesela telefonun özelliğini önce sen telefonun özelliğini belirlemek istersin, ben marka modelini belirlemek isterim. Yani algoritma şekilleri farklı farklı olabilir.
Mesela seviye 2'de Yaren ne yapmış olabilir? Önce başlamış, sonra marka ve modelini veriyor. Şu marka olacak. Şu marka olmazsa alt basamakları geçemem. Şu marka olacak. Sonra telefonun özelliklerini verecek. Özellikler de tamam. Marka tamam mı? Tamam. Özellikler tamam mı? Tamam. Sonra firmayı belirleyecek. Sonra siparişi verecek. Yani farklı bir problemin birden çok çözüm yolları olabilir. Bu matematikte de öyle. Mesela bana göre farklı, sana göre farklı çözüm yolları olabilir. Bunlar belirli bir yolu izliyor mu? İzliyor. Bu başlayla başlıyor ve bitirle bitiyor mu? O zaman bu bir algoritmadır. Aslında hayatımızda çokça verebileceğimiz örnekleri var. Makarna yapmak, kek yapmak. Ya algoritma hayatımızın hepsi. Günlük yaşantımızda birçok algoritma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Sizlerden de günlük yaşantımızda algoritmaları nerelerde kullanıyoruz? Bununla bir örnek istiyorum. Yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Hepinizden yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.